Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Do Not Disturb iki oynuyoruz. Bunda da aynı öyle şeyler yapacağız. Komşuyu rahatsız etme oyunu. Birincisine direkt burası vardı. Vay canına. Solucan değişiyor. Koş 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 koş. Fare kapanı. <laughs> Bu ne? Va? Oha. <laughs> Bakın bunun para verdi. Bakalım bunda neler varmış. Bunda da bayağı var. Bu ne? He. Rakun. <laughs> Aha eve girdi. Bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bir bir vuracağım böyle yavaş yavaş. Aha bir dahaki geldiğinde düşecek. Bir, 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 iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi iki, iki. Mükemmel. Bir yaptım. Aha geberdi. Bir, iki, iki.
Niye bana geliyorsun orada ya şey? Allah Allah. Arkadaşlar ben oyun bozuldu zannettim lan, korktum. Bir dakika bir şeye bakacağım. O şey nerede? Ha, burada, tamam. E bizim totemimiz vardı, bozuldu neyse. Radyo. Oh, iyi müzik çıkmadı, telif yerdim. Şimdi on üç kere basıyorduk. iki kere basıyorduk. üç kere basıyorduk. Koş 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 koş. Tavşan. Ha. Şimdi tarıyoruz. Gene muz yiyecek. Bu olmuştu. Ne stamp? Ne rozet herhalde. Yeni rozet. Ben bir şey yapmak istiyorum. Neyse. Tarıyoruz. Gene düştü. Bu, bu. Bu da olmuştu. Arkadaşlar artık hep oldu, olanlar çıkıyor. O havli solucan. Ne oldu? İçme. Yanarsın. Oo.
Bakalım ne çıkacak. Oo, aşk mektubu mu? Gitme ye beni. <clears throat> Oha. Buru. Tavşan. Bunlar oldu. Ne? Ro- yeni rozet. Arkadaşlar son kez yapalım. Arı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Son kez şu aldıklarımızı da gösterelim. Burası doluyormuştu. Burası böyle, burası böyle, burası böyle. Sonra şurası. Neyse, hoşça kalın. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı. Hoşça kalın. Bay bay.